Herkese merhaba, ben Barbaros kanalından Example, yani öyle bir şey olması gerekiyor artık. Yani tam olarak ne olduğumu ben bile bilmiyorum. Arkadaşlar bugün hesabımı tanıtıyorum. Bir ara gizli belge bulmuştum, herkes hatırlıyordur. Geçen sezon buldum hatta. Nerede? Altın sezon bir tane şöyle gizli belgemizi bulduk ve onu sattık. Mallık mıdır bilmiyorum ama yani sattık. 7. sezon Ütopya'mızı bulduk. Ütopya'yı da sattık yani. Herkes bilsin artık yani. Çok şanslıyım bence. Öylesine dün girmiştim. Böyle bir maç çıkardım. Videoyu çekmek istedim. Ama maalesef mallık edip çekmedim videoyu. Yani 2. dakikada falan videoyu durdurdum. Sonra 1 milyon 400 bin çıkış attım. Ne alaka bilmiyorum ama herkesin içinden geçmişim orada. Bir tane bizimkiler öldükten sonra bir tane oyuncu geldi falan. İşler karıştırdı, bayağı bir karıştı ortalık. Ben de gidip bu oyuncunun içinden geçtim. Depomuzun aslında bu anahtarları geri bırakırsak şöyle. Max depo değerimizi artık görebiliriz bakalım. 6.7 milyon depomuz var. Güzel. Yani elimizden geldiği kadar Royal Pass fullledim. Savaş biletini attım. Estağfurullah, savaş biletini atmışım. Şöyle şuradan takas etten. 1800'e. Şöyle şunları da harcadık. İkinci sezon gelsin. 8. sezon geldiği zaman yani çoğunuz biliyordur, yani görmüştür umarım. 8. sezon bayağı bir şey gelecek oyuna. Yani çoğunu almak istiyorum şu anda, kıyafet falan almayı düşünüyorum aslında. Yani bir ara falan hiç video çekmek istemedim falan, bazı durumlar yaşadım. Dedim ki artık bırakayım bu işin peşini. Sonra dedim yok aga, niye bırakayım ya? Beni seven insanlar var. Niye bırakmak zorundayım ki? Şöyle gördüğünüz gibi kupa odası böyle. Yani elimden geldiği kadar rank kasmayı deniyordum. Yani umarım da devam ederim. Bu sezon değil de gelecek sezon efsaneye kasabilirim. Umarım efsaneye kasabiliriz rahatça.
Umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım yani hepinizin keyfi yerindedir. Benimki gibi kötü olmaz umarım. Şöyle silah desenlerimi de göstereyim size. Azdan çoktan bir şeyler var yani. Yani buna bile şükür. Göstereyim işte. Yani hesap bayağı geliştirdim. Yani kendime bayağı geliştirdim. Yani bir oyun normalde ölürken şimdi birkaç oyun durmadan adamları vurabiliyorum çok kolaylıkla falan. Çok hoşuma gitmeye başladı yani. Nasıl söyleyeyim? Diyelim kariyer sonuçları gidelim. Başarısız olmuştu değil mi? Ama ortadan kaldırmalara bakın. Yani iki kişiyi vurmuşuz. Kendi Instagram grubum var. Çok da güzel olması da yani grubumuz var. Başka neyi gösterebilirim size? Böyle çıkış atmışız çok güzel güzel. Böyle bir oyuncu vurmuşuz. O da şans eseri olması gerekiyor. Umarım keyifleriniz yerindedir gerçekten. Bu aralar hiç video çekmek istemiyorum. Şimdi 40'ta. Fokus edelim bakalım. Bugün dedim öyle bir konuşma videosu çekmek istedim. Hem sizin halinizi, keyfinizi sorayım, hem kendim nasılım diye bir şey yapalım. Arkadaşlar böyle bir klandayım. Genellikle klanlara katılmayı sevmem. O yüzden klandan çık yapacağım. Yani klanları hiç sevmiyorum artık bu aralar. Avatar çerçevesini değiştirelim. Oyun arkadaşlarım. Yani bu insanla pek bir alakamız kalmadığı için arkadaş diyebiliriz. Bu arada bunlar benim arkadaş dediklerim, yani bunlar çoğu beni sevdikleri için arkadaşlık yollamışlar. Benim profili falan koymuşlar. Takipçi misali yani. Bu arada en sevdiğim insanlardan biri şu anda bu abimiz. Oğuz abim. Canım abim.
Arkadaşlar umarım sizi eğlendirebilirim. Yakın zamanlarda daha çok fazla video gelsin. Sizi daha çok mutlu edeyim, daha çok sevindireyim isterim. Ben de sizi mutlu etmek isterim. Umarım yani sizin için elimden geleni yapabilirim. Alayım mı abi bunu ya ben? Neyse şimdi bunu sevdim. Bu da iyi abi aslında. Hayırlı olsun. Yani gider ayak bir tane de çerçeveye aldık. Full sezon 6 sezon 7 hepsi var. Şöyle depomu göstereyim. Pek fazla bir şeyim yok. Açıkçası. Oh. Şöyle zanımın içi. Dün kastım termali. Vurdum estağfurullah. Vurdum içinden gittim adamın. Adam neye uğradığını şaşırdı. Şöyle ki depomuz bu kadar. 120 bonoyadım. Neyi çıkarmaya çalışmıştım onu göstereyim. Yalan söylemeyelim şimdi. 120 bonoya max bu bana çıktı. Sonra bunlar. Bir dakika. Seçme çıktı. Seçmeden ne çıkmıştı bana? Hakikaten 3 gün 3 kutusu çıktı. Yani isterdim F2000 çıksın. Şöyle bir F2000 çıksın. İsterdim ama çıkmadı yani. Zorlamaya da gerek yok. Katan'ın kıyafetini ister miyim? Yalan yok, isterdim. Yani o da güzel bir kıyafet. Severdim. Neyse. Hapşırmak istedim, hapşıramadım. Videomuz bu kadardı. Yakın zamanda daha güzel bir video atarım umarım yani. Umarım videolarımız güzel olur. Sizi mutlu ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.